Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bu videoyu kapattım, devam edeyim. Var ya çok korktum kapandı diye. Ayakkabıyı seç şöyle. Part iki bu. Hani videoları birleştiririm de şimdi yollaması bayağı uzun sürüyor. Belki bir saat. Ben montaj uygulamasını kullanıyorum çünkü. Bir video montajlasam bayağı uğraştırıyor çünkü. Bir tane az bir şey yapmıştım montaj, çok da değil. Ama neyse. Allah o kadar uğraştırıyor. Evet arkadaşlar, az kaldı. Olacak. Hadi hadi. Hadi üç milyon olur muyuz arkadaşlar videoda? Oluruz inşallah. Gelmesin tren bak abi. Şunu koyalım. Hadi ne zaman üç milyon olacak şu? Ya. Güzel. Ayakkabımız yeniledik. Yani buradan oraya uçarsın bak. Uçmazsan döverim. Karşıda bir tane daha adam var, yok. Oy oy oy. Ya onu alamadım ama neyse. Nazan uğraştık. Kaykay bitecek abi. Biz kullanalım dedik. Yani boş boş. Yazık, israf olacaktı. Şu an hiçbir şeyimiz yok. Var artık. Al sen şuraya bir uç. Ha, tamam. Hadi bakayım. Ya oğlum. Şurada kendimi çıplak hissediyorum. Yok yok, hiçbir şey yok. Ha var artık. Ay birazcık daha da rahatladım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. İşte kuşumuz bağırıyor enayi gibi. Yok o bakın çakallık diyecektim, değilmiş ama. Ya kıstılar beni, neyse Allah'tan kaykayım var. İşte gidiyoruz. Her zamanki gibi sokaklarda geziyoruz. Oh, ayakkabı var. Bu beni çok çok az rahatlattı. Ama güzel güzel ayakkabı. Güzel combo. Ayakkabı bitti mi? Yok. Davul zurna bana vurma.
Of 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 of. Gulu gulu ayakkabı da var ama bu bit. Sen niye bittin? Allah bin belanı vermesin. Ya yaşlı. Lan biz üç milyon olmuş. Abi biz... Dur. Abi biz üç milyonuz. Hocam biz dört milyon ya. <laughs> Anca hikayede lan. üç nokta altı milyon yaparsam çünkü ben bak üç milyon dört bin dokuz yüz doksan işte kırk dört bin kırk dört bin dört, dört milyon dokuz yüz yok dört milyon dört yüz bin dokuz yüzlerde falandım. Aa, güzel güzel işte. Abi şimdi üç nokta iki abi üç buçuk milyon yapar mı ya? Abi üç milyonuz. Her türlü ikinciyiz şu an. Yok lan değiliz. Neyse. Lan kaykayla ayakkabının sınırına bakın. Şöyle bir saniye uçarız en fazla. Bakın bir saniye uçma challenge. Hayır bak oraya çıkmadın ya. Hiç olmadı. Şu an kuşların sesi gelmesin diye diğer odaya giderim ama olmaz o. Güzel güzel. Ayakkabıyla bot karışımı var ya. Tam bir susam gibi ya. Of. Poğaça, kayka, üstüne susamı da döktüm. Ya da çikolata demek istedim, affedersin. Maşallah, maşallah. Yüz kere maşallah. El dedi maşallah. Ay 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 ay. Kayda, kaykayda az kaldı öleyim değil mi? Ha işte gidiyorum. Bir şey demedim. Ay kacalar biraz dedim böyle. Çok uzun ya bu. Hadi bit burada da. Yok bitmiyor abicim, ilerle Allah Allah. Ne kim bit dedi lan? Hangi çağırır? Buradan oraya gitmek mümkün değil ama çarpmak mümkün. Evet gidiyoruz.
Kaykayın süresi bitti. Çok iyi. Şimdi iyi. Abi dur. Aa, rekor. Rekor yaptık. Rekoru. Allah çarpsın rekor yaptık. Durun bir ellerim bir dinlensin. Durun. Ah, rekordayız şu an. Oha göreve bak. sekiz bin para topla. Abi şu anda rekorumu kırdım. Şu anda istesen bitirelim. Biz hani videonun başında ne demiştik? Çıkışa basıyormuşum ya. Bir milyon yapıp bırakacağız dedik. Ama rekorumuzu açtık. Rekor şu an kırıldı. Kırdık kırdık. Abi tamam ben devam ediyorum. Şurada alayım. Heydir. Kez zıpla kırk kere. Ha, kaykay bitmiş oğlum. Heh. Şu anda rekorumuzu kırdık bulunmaktayız arkadaşlar. Belki şu altın yerinde yok yok ya. Şu altın değil. Bir üst kademeye geçerim dedim de. Ya kuşlar, veletler susun. Kulağımı kaşıdım az önce. Çok tehlikeli bir ani bir hareket yaptım. kırk kere zıpla başladı. Maşallah. Arkamızdan süresi baygayımız gitti. Maşallah. Öleceğiz mi? Oh. Şu ayakkabıyı alırsak var ya. Of. Uç uç. En sevdiğim şey bu ikisi. Daha çok sevdiğim bir şey yok yani. Güzel, buraya inmiş bulunmaktayız. Şuradan da uçalım. Abi ama şak benle taş. Abi bassana şuna. Çok korktum az önce, basmıyordu. Neyse. Abi dört milyon yapacağız. Allah. Abi şu anda yetmişte. Şu anda yetmiş hızında yani. Çok hızlıyız şu anda. Cidden o kadar hızlıyız ki şu anda anlatamıyorum. Yani belki bir tane otuz beşe düştüler. Az önce gördüğünüz bilmiyorum ama yetmiş birdeydi. Şunu alırsam. O dur parmağımı da kıtırtlatayım. Oy oy baş. Duralım bir ya. Bir nefes alalım. Rekorumuzu kırdık şu anda.
Daha var, daha var. Belki bizi bir yüz bin ilerletir diyeceğim de yok. O kısa olarak mümkün değil. Yok, evet mümkün değil. Direkt kaykay basacağım. Direkt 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 direkt. Direkt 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 direkt. Yok basamadım ama. Oğlum bassana lan. Ha güzel. Hop kafamızı çarpmayalım bak. Abi vallahi şaka bir yana. bir milyon yapacağız dedik. dört milyon olacak. kırk kere de zıplamışız lan böyle böyle böyle. Almadık yani. Ulaşamadım. Kutuya da. Ha güzel. Aldım kaykay. Hoppa. Hoppa. Kaykay bitecek oğlum. O zaman ölelim direkt. E şunlardan bir gıdım daha da uzaklaşalım. Ananım. Arkadaşlar dört milyonuz. Ne demek istiyorsunuz? Üf, iki yüz kırk parayı kazanırız da şu anda dört milyon. Allah çarpsın. Bir, bir daha da ölürsem bitiyor bu arada. altı bin yedi yüz param var abi. Ben de karşı geçiyorsunuz motherfucker. Yuu. Abi şu anda dört milyon yapmış bulunmaktayım. Abi ya ben o duvar sandım ama neyse. Onu kaykaysız. Şu anda biter. Ölürsem bitiyor bu arada. Ananın kin gülüşüyle kuzu kere uçamadım ki. Neyse. Bu artık ben en sevdiğim karakter ve en sevdiğim kaykay. Kaykayı dedim ama karakteri demedim. Bunu çünkü dört milyon yaptım <laughs> oğlum. Ben ben bu oyunu sil silerim ya. Kazandım ben şu an. on dört milyon da yapacağımı düşünmüyorum. Çünkü öldüğümde bitiyor dediğim gibi.
Kaykayımız da var. Hadi lan yedi bin paramız olacak, az kaldı. Hoppa dermiş. Oraya kadar seyit vermiş. Oy. Kaykayı aldım. Abi ya. Oh, kaykayı aldım. Dört buçuk milyon yaparsam iyi olur. Dur burnum kaşındı güzel. <laughs> dört milyon yaptım lan. Hali inanamıyorum var ya. Hoppa harika bir aldım. Sen aldın Pikachu. Kaykay bitti. Hadi kaykay şimdi var. Karşıya kadar da olmadı. Bakın ne yaz. otuz dokuz milyon daha al diyor. Şaka mı yapıyorsun? Abi çok güzel, çok güzel. Bu olmazsa yapacak bir şey yok. Çekelim değil mi? Artık şahitsiniz lan. Orada dünya birincisi kırk milyon yapmış. Oğlum ne çok kutu var lan. İlk defa o kadar çok. Sıralamaya git sıralamaya. Oho adam cidden kırk dört milyon yapmış lan. kırk dört milyon.
Abi. Aa, bu arada bu Türkiye sıralamasında ikinciyim. Yani Türkiye'nin en iyi Subway Surf oynayan ikinci kişisi benim. Hı? Şampiyona bak. Neyse arkadaşlar, bu kadar da görüşürüz ya. kırk milyon yaptım, ağlayın.